أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Allah buyuruyor ki: اَوَلَمْ يَرَ الْاِنْسَانُ اَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ نُطْفَةٍ فَاِذَا هُوَ خَصِيمٌ مُبِينٌ. Görmüyor mu? Bilmiyor mu? Anlamadı mı ki? İnsanı biz bir nutfeden yarattık. Sonra bakıvermişsiniz ki birdenbire bize hasım kesildi.
Bakınız Yüce Rabbimiz Resulüne ne der? وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّ مِنْ حَوْلِكَ. Şayet sen kaba, katı yürekli olsaydın hiç şüphesiz etrafından dağılıp giderlerdi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem size verdiği şeyi alın. Yasak ettiği şey yasaklan. Uzak kalın.
Şu Kur'an dışı vahiy gelmedikten sonra ya böyle ürünler nasıl ortaya çıksın? Buhariler, Müslimler nasıl çıksın ortaya? Vallahi bir çoban onları söyleyemez. Emin ol söyleyemez.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uymadan davet olmaz. Eğer bu Allah'ın yoluysa, bu yola da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyorsa, davet ediyorsa,
Allah'ın indirdiği ise kitap ve hikmettir. Yani Kur'an ve sünnettir. Öyleyse Rabbimiz bize Kur'an'a ve sünnete uymamızı, yani öğrenip, ilmini edinip ondan sonra onun mucibince hareket etmemizi emrediyor.
Bidat ile sünnetin arasındaki fark son derece açıktır ve nettir. Sünnet uyulan, tatbik edilen yol demektir. Bidat ise dinde sonradan çıkarılan, din namına uydurulan şey demektir.
Es ist schön, sich jeder für jeden selber, sich vor Allah niederzuwerfen.
Çok güzel bir şeydir herkesin Allah'a secde etmesi ve Allah'ı hatırlaması, ve onun kitabını okuması.
Allah zu gedenken, sein Buch zu verlesen
Ja ein und danach kommt nichts. Nein, Achi, das können wir nicht messen. Diese Sache bleibt bei Allah subhanahu wa ta'ala. Wir tun unser Bestes. Das Ergebnis kommt von Allah.
Ve değerli kardeşim, asla bu davet çalışmasını yaparken de belirli bir sınırlama yapmayacağız, bir ölçüler koymayacağız. Bilakis sonuç Allah'ın elindedir. Bize düşen ise çalışmaktır.
Ayakta kalmanın tek yolu, vasat olmanın tek yolu Kur'an ve sünnete sarılmak. Ve oradan anladığımızı değil, aynen Allah Azze ve Celle'nin kitabında dediği gibi sana gösterdiğimiz şekilde onların arasında gitmek. Kur'an'dan ve sünnetten anladığını değil, Allah'ın Resulüne gösterdiği şekilde ve sahabenin yaşadığı şekilde biz de amel edersek Allah bizleri ne yapar? Korur ve yardım eder.
Yusuf Aleyhisselam zindanda Allah'a kullukta taviz göstermedi. Güzel muamelesinde taviz vermedi. Ahlakı kesinlikle terk etmedi. İşte bu yüzden o iki genç kendisine geldiler ve dediler ki biz seni iyilik edenlerden görüyoruz.
Yusuf Aleyhisselam'ın güzel ahlakı ve muamelesi o iki delikanlıyı kendisine çekmişti.
Ki din bize gönderilen en güzel dindir. Allah bizden İslam'dan razı olmuştur. İslam'ın dışında başka bir dinden de asla razı olmamıştır. Her kim de İslam'ın dışında bir dinle gelirse Allah indinde de makbul olmayacaktır. İslam tevhid dinidir, barış dinidir, selamet dinidir, huzur dinidir, merhamet dinidir, hoşgörü dinidir ve güzel ahlak dinidir.
Rabbimiz Subhanahu ve Teala ve kunu ma sadikin diyor. Sadıklarla beraber olunuz. Allah Resulüne indiğinde bu sadıklar kimlerdi? Arkadaşları değil miydi?
Ve mümin kardeşlik ise değerli kardeşim, bir araya bizi getiren bu iman ne aramızda ırk tanır, ne dil tanır, ne de soy farklılığı tanır. Yani İslam kardeşliği öyle bir kardeşliktir ki ister fakir olsun, zengin olsun, o kardeşliğe girdikten sonra eşit olduğunu, bir olduğunu ve hiçbir dünyevi çıkarın o kardeşliği bozamayacağına iman etmesi lazımdır.
Ameller niyetlere göre Allah katında değer kazanır.
وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد، أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي.